Osmaniye'de bir iş yerinin önünden iki gün arayla saksıdaki çiçekleri çalan yaşlı adam güvenlik kamerasına yakalandı. İş yeri sahibi yaptırdığı çiçek hırsızları panosuna yaşlı adamın fotoğrafını asacağını söyledi. Osmaniye'de çiğ köfte bayi işletmeciliği yapan Canan Baysal, iş yeri önünde yetiştirdiği çiçeklerin çalınmasından bıktı. Birçok kez çiçekleri çalınan Baysal, güvenlik kamerasına takılan çiçek hırsızlarını iş yeri önüne astığı panoda ifşa ediyor. Son olarak altmış yaşlarında bir adamın sakin tavırlarıyla iş yerinin önüne gelip oturması, giderken de çiçeği saksısıyla birlikte alıp hızla uzaklaşması güvenlik kamerası tarafından görüntülendi. Üst üste iki gün gelip çiçekleri çalan yaşlı adamın fotoğrafını iş yerinin önündeki çiçek hırsızları panosuna asacağını söyleyen iş yeri sahibi Canan Baysal şöyle konuştu.
Evet, yine e, hırsızlık olayımız, yine çiçeklerim e, gitti. Üçüncü kez başıma geliyor bu olay. Özellikle şu korona karantina döneminde altmış beş yaş üstü e, amcamızın böyle bir şeyle karşımıza çıkması bizi daha çok yıprattı tabii ki. Ha, bu hırsızlığın affı var mıdır, özrü var mıdır ya da yaşının birçok eleştiri oluyor bu yüzden de. Yaşının bir önemi var mıdır? Bu yaştaki bir insanın böyle bir şeye kalkışması daha çok yaralıyor insanı. Ee, en büyük yanlış da bir insanın emeğini çalmaktır. Hırsızlığın büyüğü, küçüğü hiçbir zaman olmaz. Hırsızlık ha benim kasamdan paramı almış, ha gelmiş burada emek verdiğim çiçeğimi almış. Emek hırsızlığı en ağır hırsızlıklardandır bence. Ee, yine amcamın, e, diğer hırsızlarımın olduğu gibi yine amcamın resmini de camıma asacağım. Gelip geçtikçe belki, belki yaptığı yanlışı fark eder. Çünkü bunun bir yaptırımı da yok. Bunu nereye şikayet edebilirsin veya ne yapabilirsin? Hafife alınacak bir şey değil. Ben bunu hafife hiçbir zaman almıyorum. Kimsenin de almasını istemem zaten.